Suriye'ye gittiğini gördük. Ama tabii bir taraftan da işte bu insan, masum insanların, sivil insanların kaybı arttıkça da Rusya'nın da tabii bir taraftan zorlandığını görüyoruz. İşte uluslararası toplumun Rusya'yı suçladığını, neden işte bu katillerin, cani rejimin arkasında duruyorsunuz diye suçladığını da görüyoruz.
Evet. Duruyorsun diyor.
Ben yani eninde sonunda bir uzlaşma Amerika işte Batı ile Rusya arasında Rusya'nın Suriye'deki çıkarlarının korunması noktasında bir uzlaşmaya varılacağını düşünüyorum ama bu kolay bir uzlaşma olmayacak. Bu maalesef Suriye'de masum insanların canlarına mal olacak. Fakat ben burada şu noktaya esas gelmek istiyorum. Yani esas bizim için, Türkiye için önemli olan nokta. Biz şimdi Türkiye bundan 1,5-2 yıl öncesine kadar Suriye ile bu kadar yakın bir ilişki kurmuş iken, işte ortak bakanlar kurulu oluşturmuş iken, efendim vizeleri kaldırmış iken, evet, stratejik işbirliği antlaşması imzalamış iken nasıl böyle işler kopma noktasına geldi?
Stratejik işbirliği anlaşmaları.
Ben burada tabii iç dinamiklerin de etkisi var ama iç dinamiklerden daha ziyade işte Arap uyanışının etkisi var. Fakat onlar bir şekilde bir uzlaşmaya vardırılabilirdi. Fakat ben onlardan da daha ziyade Batı'nın manipülasyonunun etkisi olduğunu görüyorum. Şimdi Batı İran ile yaptığı mücadelede bir neticeye varamayınca işte bu Arap uyanışını da bir fırsat bilip Suriye kozunu kullanarak İran'ın tabiri caizse kanatlarını kırmaya kalktı. Ve bu şekilde Suriye'yi saf dışı ederek, Esad rejimini saf dışı ederek efendim İran'ı izole edip daha kolay, daha kısa yoldan dizginlemeyi yola getirmeye dayalı bir strateji çerçevesinde hareket etti. Şimdi biliyoruz işte Suriye'de bunca ajanların cirit attığını, işte orada bir sürü provokasyonlarda bulunduğunu vesaire. Türkiye'de burada tabii bana göre işte benim tecrübelerim 2009 yılındaki tecrübelerime de dayanarak söylüyorum. Yani tabiri caizse kaleyi içten fethetme arefesindeydi Türkiye.
Evet.
Şimdi ben şunu anlamıyorum. Yani Suriye işte deniliyor ki biz işte Suriye'ye defalarca gittik geldik, işte telkinlerde bulunduk, reform yap dedik, değişime geç dedik filan. Şimdi Türkiye'nin değişim sürecine bakalım.
Türkiye yaklaşık bir asırdır bir değişim süreci içerisinde ve son 10 yılda da ancak belli bir mesafe kat etti.
Bunu hızlandırdı en azından. Evet.
Evet. Şimdi önümüzde böyle bir Türkiye örneği var iken Suriye'deki Baas rejiminden nasıl oluyor da yani böyle birkaç ayda efendim belki bir yıl içinde böyle bir çok hızlı bir değişim, çok hızlı bir süreç efendim 180 derece bir dönüşün yapılması beklendi. Ben bunu tabii anlamakta zorlanıyorum. Çünkü bu değişim içi bir işi bir süreç işidir. Efendim insanları, toplumları, rejimleri değiştirmek öyle işte bizim Türkiye örneğinden çıkarsak 100 yılı bir asrı aldı bu süreç. Burada Türkiye bana göre eğer daha önceki politikasını devam ettirmiş olsaydı gene bu telkin politikasına işte bu diplomasiyle, barış yoluyla bu değişikliği, reform taleplerini devam etmiş olsaydı şimdi belki çok daha biz iyi pozisyonda olacaktık.
Biraz da hadiseler sanki buna izin vermedi ama hocam. Yani sadece Türkiye ile bağlı bir şey değil.
Evet.
Yani onlar patlayınca ben şimdi sizi çok haklı buluyorum şu anlamda.
Evet.
Hani değişim hele hele Arap coğrafyası dediğimiz alanda hani İslam dünyasının daha özel bir alanında bu işler çok zor oluyor.
Yani evet. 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 Evet.
Bir de değişmeye niyetiniz yoksa daha da zor oluyor.
Evet. Evet.
Belki hani Türkiye'nin son 2 yıldır söylediklerini ya hiç olmasa birkaç adım atsaydın anlamında okumak da mümkün. Ama dediğiniz gibi değişim bir süreç işi yani çok zor bir iş.
Evet.
Hicran Bey, sizin söyleyecekleriniz var herhalde, evet.
Şimdi burada Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkinin iyiden daha sonra gerginleşmesi aynı Türkiye ile İsrail arasındaki ilişki olduğu gibi. Yani burada Türkiye'nin yapacağı başka bir şey yok idi. Bu tutumdan başka. Şimdi İsrail'le olan ilişkisine 2008'e kadar, 2008'in Aralık ayında neredeyse İsrail'i Suriye ile barıştırma noktasına getirdi Türkiye.
Evet. Suriye-İsrail barış görüşmesi İstanbul'da yürütülüyordu, evet.
Evet, yürütülüyordu. Ondan sonra İsrail Başbakanı döndükten sonra ertesi gün Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nı arayacak, tamam diyecek ve süreç başlayacak. Ama döndükten sonra ertesi gün bu Gazze operasyonu başladı.
Gazze'ye saldırdılar, evet.
Gazze'ye saldırdılar. Binlerce insan orada katledildi.
Evet.
Sivil insanlar. Burada Türkiye ne yapacak? İşte ondan da sonra yani nasıl bir karşı verecek de başka şey yok.
Evet.
Şimdi Suriye'de de aynı oldu. 2008 yılında Beşar Esad'a şunu söylediler. Seçime git %70 oy kazanırsın. Çünkü o zaman Beşar Esad çok destekleniyordu halklar arasında Suriyeliler. Fakat yapmadı. Hiçbir reform yapmadı ve yapamadı.
Evet.
Dolayısıyla şimdi baktığınız zaman tabloya 13 bin insanın katledilmiş. Eğer gelmiş Suriye rejimi bunları yapmazsaydı, orada kimseyi katletmezseydi kimse oraya müdahale edemezdi. Yani demek ki Bazı şeyler sizin Nasuhi Bey'in söylediği gibi bunlar yapmadığı için, bir reforma gitmediği için, eski geleneğinden bir türlü vazgeçmediği için bu olaylar da öyle çıkıyor ortaya. Yani Türkiye'nin tek yapacağı bundan başka yol yok.
Evet. Yine de değişim zor bir iş.
Bırakmadılar Türkiye'ye başka yol.
Ben hani Mustafa Hocam o söylediğinin altını çizelim diyorum yani.
Evet. Bir de ben şunu eklemek istiyorum. Yani evet siz de haklısınız. Yani orada bir tabii halka karşı bir zulüm oldu, halkların talepleri oldu da. Fakat ben onu şöyle değerlendiriyorum. Mesela ben 2009'daki o işte bizzat tecrübelerimden yola çıkarak. Şimdi mesela o zaman orada sokaklara indiğimiz zaman, halkla konuştuğumuz zaman böyle bir yani serbest ortamı, işte ne bileyim böyle bir ileriye doğru, geleceğe doğru böyle ümitlerin olduğunu, iyi niyetlerin olduğunu hep orada şey yaptık.
Evet.
İşte cep telefonları vesaire, televizyonların serbest bırakılması. Yani o eski baba Esad dönemindeki o sıkı diktatöryal rejimin epeyce bir gevşediğini, epeyce bir farklılaştığını ben mesela oradaki şeyde gördüm.
Farklılaştığını,
Ha demek ki bir mesafe alınmış ama biz onu şimdi kendimize göre veya Batı kendi normlarına göre düşündüğü zaman tabii ki o kaplumbağanın aldığı bir mesafe derecesinde bize geldi.
çok yavaş ilerledi.
Çok yavaş bir ilerleme oldu. Şimdi orada belki şöyle olabilirdi. Yani ben işte belki Esad'ın Baas Partisi içerisindeki diğer grupların da onu engellediğini, ama bunun yanında belki da ben böyle düşünüyorum. Yani Batı'nın da bu durumu manipüle ettiğini, bunları provoke ettiğini, kışkırttığını düşünüyorum. Şimdi burada ne olabilirdi? Belki bu reform işini sürece, zamana yayarak işte o gösterilerdeki şeylere Türkiye'nin gene diplomasi ve ikna yöntemleri yoluyla bu teması, Suriye ile teması devam ettirmesi. Ama şimdi Türkiye ipleri kesince ne oldu? Suriye'yi işte Rusya'nın kucağına atmış oldu. Suriye'yi artık radikal bir savunma çizgisine itilmiş oldu. Şimdi şu anda bunca akan kandan sonra, bunca efendim hadiseden sonra şimdi rejim kendisini savunmak şeyine girdi. Şimdi bundan sonra da geriye dönüş çok zor olur.
Bir de muhalefetin tabii kısmen de olsa silahlandığını da düşünüyorum.
Evet, muhalefet de silahlandı.
Evet.
Bir de şimdi İşte anayasa referandumu yapıldı. İşte seçimler oldu.
Sonra seçimler oldu.
Yani bütün bunlar şunu gösteriyor. Demek ki Esad Türkiye bu ikna diplomasisini işte barış yoluyla, diplomasi yoluyla bu kontağı devam ettirmiş olsaydı demek ki bunlar süreç içinde yapılacaktı ve bu kadar belki kan akmayacaktı. Efendim ve Suriye'de böyle bir radikalliğe, işte Rusya'nın kucağına tabiri caizse Rusya'nın, Çin'in kucağına itilmeyecekti. Şimdi düşmanın bile olsa hani bir meşhur sözdür, onu kendi kontrol yakınında tut. Yani kontrolünde tutmaya çalış. Türkiye işte bu şeyi kontrollü bir şekilde izlemek varken işte tabii batılı devletlerin de etkisiyle, Amerika'nın, Avrupa'nın etkisiyle birden ipleri kesme şeyine gitti. Şimdi burada ben yani aşağı yukarı bu kolonyal dönemden beri, yani İngiliz-Fransız manda yönetiminden günümüze kadar olan işte bu Orta Doğu tarihini, Suriye'nin, Irak'ın, işte diğer devletlerin tarihi açıdan inceledim. Yani binlerce bunun örneği var. Yani Batı bu Orta Doğu'ya ne zaman adım attıysa, ne zaman bir icraat yapmaya çalıştıysa hep tersi oldu. Yani barış yerine kaos geldi, efendim huzur yerine istikrarsızlık geldi. Ben burada bunu tabii 20-25 sonraki açılacak arşiv belgeleri ortaya koyacak. Belki bizim haklılığımızı ortaya çıkaracak. Evet, sizin de dediğiniz gibi Esad'ın ağırdan almasının da etkileri var. Arap uyanışının, aydınlanmasının da etkileri var. Ama en büyük, yani en etkili faktör hangisi? Sorusunu sorduğumuzda bana göre bu Batı'nın manipülasyonu olarak ben bunu görüyorum.
Görüyorsunuz. Evet. Can Bey, birkaç dakikamız kaldı bu bölümde. Şunu sormak istiyorum. Sizin tabii Irak örneğindeki tecrübenizi de dikkate alarak neden değişim çok yavaş gerçekleşiyor? Yani tamam, Mustafa Hocam altını çizdi, bizim 100 yıllık bir tecrübemiz var ama yine de bizim tecrübemiz bir hayli zengin her şeye rağmen. Ve biz zaman zaman çok hızlı <laughs> mesafe alıp duvara vurduğumuz dönemler falan da oldu Türkiye. Ama özellikle Arap İslam dünyasında, işte Suriye'de, Irak'tır, buralarda bu değişim süreçleri çok yavaş işliyor.
Şimdi bu şeye bağladı. O ülkenin, o rejimin kuruluş, ülkenin kuruluş tarihine ve o rejimin de İktidara geliş tarihine bağlı. Şimdi İsrail nasıl İsrail'in özür dilemeye dili hiç dönmez. Bu ülkelerinde soğuk savaş konseptine dayalı siyasal sistemdeki de rejimlerin de değişime niyetleri hiç olmaz. Çünkü hep kendisini haklı görür. Hep komplo teori ve paranoya bir yaklaşımla ortaya çıktığı için ve yönettiği halkın belki %50'sinden fazla düşman gördüğü için ve halka karşı örgütlendiği için bütün marifeti halka karşı örgütlenir bunlar. Çünkü neden? Darbayla geldikleri için bir daha tekrar kendilerine darbe olmaması için öyle örgütlenirler ve yönettiği halkın yarısını düşman görür kendisine. Dolayısıyla bunlar reform yapmaktan kaçınırlar. Çünkü reform yaptığı zaman bu kendisinin lehine görer. Şimdi Türkiye'ye baktığınız zaman bugünkü Türkiye'ye geçmişe nazaran mukayese ettiğiniz zaman Türkiye artık bölgesel değişimlerden, gelişimlerden korkmuyor. Neden korkmuyor? Çünkü onu lehine görüyor.
Evet.
Kendi içeride bir demokrasi ve bir iç gücüne dayalı bir ekonomi ve bu ekonominin de dünya ekonomisi entegre olan ve hepsinin de altında bir reform yatıyor. Yani demokrasi. Onun için korkmuyor. Ama bunlar bütün değişimleri kendilerine bir tehdit olarak görürler. Dolayısıyla böyle kolay kolay da bu reformlara da yaklaşmazlar.
Evet. Değişim zor iş ve selam diyelim. Bu bölüme bir noktalı virgül koyalım. Evet. Orta Doğu'ya bakışa kısa bir reklam arası veriyoruz. Reklamlardan sonra bölgeyi ve dünyanın gündemini tartışmaya devam edeceğiz.